Selamlar, atölyeme hoş geldiniz. Atölyemizdeki bugünkü çalışmamız temel etek kalıbı ve temel pantolon kalıbını kullanarak pratik yoldan pantolon etek kalıbı elde etmek. Evet, ön ve arka etek ve pantolon kalıplarımız şu anda hazır. Öncelikle ön çalışması ile başlayacağız. Ön pantolon kalıbımıza kalça hattına dik gelecek şekilde ve ön ağdan teğet geçecek şekilde bir dik çizgi çekiyoruz. Eteğimizin ön ortası hattını bu çizgi üzerine getiriyoruz. Aynı zamanda kalça hattının da pantolondaki aynı hatla üst üste gelmesini sağlıyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz veya herhangi bir yere kopyasını alıyoruz. Ön eteğimiz hazır. Aynı işlemi arka etekte de yapacağız. Yine arka kalça hattına dik gelecek ve yine arka ağ teğet geçecek şekilde dik çizgimizi aşağıya kadar uzatıyoruz. Yine arka eteğin arka ortasını kalça hattına dikkat ederek üst üste gelmesini ön etekte olduğu gibi sağlayarak yerleştiriyoruz. Bu şekilde yine ya kopya alıp ya da üzerine yapıştırıyoruz. Kalça hattına yine dikkat ettik. Görüldüğü gibi tam o dik çizginin üzerine gelecek şekilde yerleştirdik. İkinci işlem olarak bir kağıt üzerine kopyalarımızı yerleştirmek için bir çizgi hattı oluşturuyoruz. Her iki kalıbımızı bu çizginin üzerine kalça hattı gidecek şekilde yapıştırıyoruz. Ardından arka ağ bitimi ile arka ortası çizgisi arasındaki mesafeyi aşağıda etek ucundan sola doğru, dışa doğru verip bu iki noktayı birleştiriyoruz. Dolayısıyla pantolon eteğin paça genişliğini oluşturuyoruz.
Aynı işlemi önde de yapıyoruz. Bu arada etek ucunda, yan dikişlerde ve belde fazla kalan, dışarıya çıkan parçalar varsa tarayıp kesip atacağız bunları. Şimdi kalıbımızın kenarlarını kesiyoruz. Pens açıklığını da keserek oluşturuyoruz. Kullandığımız temel kalıpları yapıştığı yerden çıkararak, bu arada bant kullanabiliriz. Diğer yapıştırıcılardan daha iyi sonuç verir. Çıkartıp oluşturduğumuz pantolon etek kalıbımızı şu anda görüyoruz. Kalıplarımızın üzerine gerekli bilgi yazılarını ekliyoruz. Kalıbımızın düz boy ipliği çizgisini kalça hattına dik açı yapacak şekilde çizerek tamamlıyoruz. Kalıbımız tamamlanmış oldu. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Zil butonunu aktif hale getirerek paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.